Kampüs Sohbetlerinden herkese merhabalar. Bu yayını Ordu Üniversitesi Gençlik Merkezi Genç Ofis'ten gerçekleştiriyoruz. Ben Aslıhan İşçiman, Türkçe Öğretmenliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bu benim ilk radyo deneyimim. Bu yüzden çok heyecanlıyım ve çok mutluyum. Kampüs Sohbetleri nedir? Biz bu yayınlarda ne konuşacağız? Bundan bahsetmek istiyorum size. Her yayında farklı konuklar alarak bu konuklar öğrenci arkadaşlarımız olabilir, akademisyen öğretmenlerimiz olabilir, memur arkadaşlarımız olabilir. Buraya gelen konuklarımızla öğrencilik hayatları hakkında sorular sorup sohbet edeceğiz. Sizleri de, siz sevgili dinleyenlerimizi de bu sohbete ortak etmek istiyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ilk yayınımız demiştim. İlk yayınımızın ilk konuğu sevgili arkadaşım Ece Birkan. Ece, hoş geldin.
Teşekkür ediyorum, hoş buldum.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Elbette şöyle, Türk Dili ve Edebiyatı son sınıf öğrencisiyim.
Hı hı.
Trabzonluyum.
Hı hı.
21 yaşındayım. Burada olduğum için çok mutluyum.
Hı hı.
Senin bu heyecanına ortak olduğum için çok mutluyum.
Evet. Teşekkür ederim. Sen de heyecanlısın.
Evet, heyecanlıyım açıkçası.
<laughs> Tamam, çok güzel. Peki o zaman sorulara geçiyorum. Heyecanımız biraz dinsin. Ne dersin?
Olur, <laughs> olur dedim.
Tamam. Şimdi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü okuduğunu söyledin. Bu bölüme isteyerek mi geldin yoksa puanım tuttu yazdım mı diyorsun?
Şöyle, ortaokulda Türkçe dersine çok eğilimli bir çocuktum. Lisede de edebiyat dersine çok hevesli giderdim.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden Türk Dili ve Edebiyatı'nı isteyerek okudum.
Hı hı.
Ama şöyle yazdığım zaman yani tercih yaptığım zaman Türk Dili ve Edebiyatı'nı lisedeki gibi sanıyordum galiba.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü buraya geldiğim zaman çok zorlandığımı hissettim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun dışında çok mutluyum tabii ki de.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum. Türk Dili ve Edebiyatı'nı seçecek olan arkadaşlarım vardır belki.
Hı hı.
Hani kitap okumak, yazı yazmak. Hani bunlar çok önemli şeyler ve bunları yapmayı sevmiyorsan ya da yapamıyorsan bu bölümde zorlanabilirsin.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani bunu söylemek istedim burada.
Evet, kesinlikle. Ben de tercih döneminde Türkçe öğretmenliği okuduğumu söylemiştim. Edebiyat bölümü de yazmıştım ve şu an diyorum ki gelse okuyamazdım herhalde. Çünkü o benim sandığım lisedeki edebiyatla şu an sizin gördüğünüz çok ayrıntılı. Senden görüyorum, çok derin.
Evet.
Evet, olması gereken de o zaten ama hani ben yapamazdım herhalde diyorum yani.
Ya yapardın.
Yapar mıydım bilmiyorum.
<laughs> Yapardın, yapardın.
Zorlanabilirdim yani, o zaman öyle diyeyim. Peki yurtta mı kalıyorsun, evde mi kalıyorsun?
Yurtta kalıyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Peki böyle yurtta yaptığın, pişirdiğin böyle en ilginç yemek desem.
Ya şimdi şu an gündemde olan böyle tostun arasında işte ütünün arasında tost falan yapmadım tabii ki de.
Evet, evet. Hı hı.
Ama aklımdan geçmedi <laughs> değil.
Hı hı.
Ama şey dün gece hatta dün gece kısır yaptım.
Hı hı.
En ilginci bu olabilir galiba.
Ama kısırı yurtta pişirmen gerekiyor ya o soğanı falan.
Yo hayır, ben pişirmiyorum yani çiğ oluyor bizde kısır.
Soğanlı salçayı biz kavurup yapıyoruz.
Yo hayır, biz direkt çiğ.
Siz öyle yapmıyorsunuz.
Ha, salata gibi düşün kısırı, o şekilde tüketiyoruz.
Hı hı. Oo, bunu hiç denememiştim. Denemek isterim.
Tamam, anlaştık.
Ben de yiyeceğim yani. Tamam. O zaman şöyle sorayım. Sence üniversite öğrenciliğinin en keyifli yanı nedir sence?
Ya üniversite öğrenciliğinin çok fazla keyifli yanı vardır elbette ama şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Benim en keyif aldığım yanı böyle kendimle baş başa olmak. İyisiyle kötüsüyle her şeyi kendim tek başıma karşılayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Hani ve bu beni biraz da böyle geliştiriyor gibi hissediyorum.
Evet. Hı hı.
Hayatı hazırlıyor gibi. Zaten hani öyle söyler ya büyüklerimiz veya ailelerimiz biz bir yere yollarken sen şimdi hayatı öğrenmeye başlayacaksın.
Evet. Hı hı.
Ben de bu 4 yılda bunu gördüm. Hayatı yaşamaya başlıyorum. Bu yüzden bu kadar sorumluluğumu kendime yüklemek bana haz veriyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hayatı öğrendiğim için.
Evet.
En sevdiğim yönü sanırım bu.
Ve bence bizi daha güçlü kıldığını düşünüyorum. Hani şehir dışında okumanın da avantajı bence.
Evet, evet.
Ben kendi onu görüyorum yani.
Evet. Belki de ailemizin yanında olsaydık bu kadar çok sorumluluk yüklenmeyecekti kendimize.
Hı hı.
O yüzden uzakta da olduğum için biraz mutluyum açıkçası.
Evet, ben de seninle aynı fikirdeyim. Peki Ordu Üniversitesi'nde şu da olsaydı çok harika olurdu dediğin ne var sence?
Ya şimdi şöyle, her şimdi kime sorsan farklı bir sürü şey çıkar ama bana göre hani okulun çevresi pek aktif değil.
Evet. Hı hı.
Bu belki yeni bir yerleşim olduğu için işte Cumhuriyet Mahallesi'nden bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yeni bir yerleşim olduğu için olabilir ama ben 4 yıldır buradayım. 4 yıldır pek bir gelişim görmedim çevreden kasıtla.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden keşke hani çevremiz, merkeze gitmek zorunda kalmasak biz. Hani okulun çevresinde yemek yiyebileceğimiz, istediğimiz işte oturup kahvemizi içebileceğimiz mekanlar olsa.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bu konuda eksiklik olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Onun dışında ikinci öğretim öğrencisiyim ben.
Hı hı.
Fakültenin önünde hani akşam gece derslerinde bazen ışıkların işte elektrik direkleri elbette var ama ışıkların yanmadığını görüyorum.
Hı hı. Bu yemekhanenin önünden falan mı bahsediyor?
Evet, evet, oradan bahsediyorum.
Orası karanlık biraz, evet.
Evet, orası karanlık, bu beni biraz rahatsız ediyor açıkçası. Bunu burada paylaşmak istedim.
Hı hı. Hı hı. Teşekkür ederiz. Zaten şöyle senin de dediğin gibi hani kime sorsak bir şey bulur yani hani ama bu şey şimdi yemek siparişi diyor çok uzun geliyor.
Evet, aynen öyle.
Hani çevrede ben de isterdim böyle daha çok yemek, restoran falan olsa benim de hoşuma giderdi.
Hı hı. Evet, evet. Ya şey diyelim, bizden sonrakiler umarım onu tadabilirler.
Bizden geçti.
Aynen öyle, bizden geçti artık.
Aynen. Umarım ben de aynı şeyi düşünüyorum. Peki böyle hayatını etkileyen, değiştiren bir öğretmenin oldu mu? Hani bütün bir öğrencilik döneminde, sadece üniversite hayatı için değil.
Ya şimdi zaten üniversitede böyle bir şey söz konusu bence değil. Ya tabii ki de belki olan vardır ama hani üniversitede daha resmiyiz.
Hı hı.
Daha az iletişime geçiyoruz öğretmenlerle.
Vesaire. Evet öyle gerçekten. O yüzden ortaokulda bir öğretmenim olmuştu.
Hı hı.
Hani hep anarım kendisini.
Hı hı.
Hanife öğretmenim. Müzik öğretmenimdi bu arada.
Hı hı.
Normalde müzik öğretmenleri de hani çok akılda kalmaz.
Çok akılda kalmaz, evet.
Aynen öyle, çok akılda kalmaz ama benim o müzik öğretmenim bence o sıra hani o yıl içerisinde benim dönemimdeki tüm herkesin aklında kalmıştır.
Hı hı.
O kadar anaç bir insandı.
Hı hı.
İnsanlarla iletişimi çok iyiydi.
Hı hı.
Herkese eşit davranmayı bilen bir insandı. İşte bizi bir sürü o zamana göre bana çok güzel gelen şeyler yapardı. İşte faaliyetler, tasarımlar şöyle böyle çok güzel gelirdi bana.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden aklımda çok güzel kalmış.
Evet.
Onu paylaşabilirim.
Evet, çok güzel. Peki görüşüyor musunuz hala? Bunu da sorayım. Bu can alıcı soruyu.
Şu an görüşmüyoruz ve şu an sen bunu bana sorunca aslında uzun zaman üzerine hatırladım öğretmenimi.
Hı hı.
Buradan sonra görüşmek isterim.
Evet. Böyle bir şey vesile olmak isteriz biz de.
Aklıma geldi. Aynen öyle.
Çünkü hani ben de düşünüyorum kendi hayatımda. Ortaokul çok böyle silik yani. Ama ilkokul öğretmenimle hala görüşürüm, lise öğretmenimle. Hani hayatımı gerçekten çok değiştiren öğretmenlerim oldu benim de ama görüşelim Ece lütfen.
Hı hı. Tamam, görüşelim bu yayından sonra.
Evet, evet. Peki bölümün dışında ilgilendiğin bir alan var mı? Yapmaktan zevk aldığın hobilerin?
Var. Bunu da çok yakın bir zamanda keşfettim aslında.
Hı hı.
Şöyle pandemi süreci kime sorsan kötü geçer aslında ama bence nereden bakarsan onu görürsün.
Evet. Hı hı.
Hani hayatın her yerinde öyledir zaten. Dolu tarafından bakarsan doluyu görürsün her zaman.
Hı hı.
Ben de pandemiye şöyle baktım, hani benim bir şekilde zaman geçirmem gerekiyor. Artık evde olmuyor.
Hı hı. Evet.
Zaten dersler çok yoğun değildi.
Hı hı.
Bir şekilde bir yerden hani zaman geçirmem gerekiyor diye düşündüm.
Hı hı.
Zaten kıyafete çok fazla ilgim vardı. İşte tekstile falan, dergi falan okurdum eskiden.
Hı hı.
Baktım ki hani bunu ben ilerletebilirim yani insanlar yapıyorsa ben de yapabilirim dedim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu işe atılmak istedim. Bunu atıldım.
Hı hı.
Atıldıktan sonra da çok zevk aldığımı fark ettim. Yani gerçekten hiç yorulmadığımı fark ettim.
Evet.
Aslında çok yorucu bir şey. İşte kargoya gitmek, şöyle, kıyafet çekmek şöyle böyle. Ama ben çok zevk aldığımı fark ettim.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden ön planda tabii ki de kendi mesleğim olur. Hani eğitimim olur ama ikinci planda yapmak istediklerimde kesinlikle tekstil işi olacak.
Hı hı. Evet, evet. Bir de şimdi senin yakın arkadaşınım şey biliyorum hani iletişimin çok güçlü, müşterilerinle iletişim de çok iyidir eminim. Görsel hani hafızan da çok iyi bence. Hani şu iyi de şu kötüdür. Hani zevkine de güvenirim.
Hı hı.
Hani ve hani bunu da herkes yapamaz bence. Hani güçlü de bir karakterin var. Hani bu işte batmak da var, çıkmak da var. Hani bir de tek başınasın, öğrencisin aslında.
Evet. Zaten yola çıkarken şöyle söyledim. Yani tamamen kendi imkanlarımla çıkıyorum bu yola. Batarsam da ben batarım, çıkarsam da ben çıkarım.
Hı hı. Evet işte bence bunu söylemek çok kıymetli.
Evet, o yüzden çok rahatım bu konuda. İnşallah <laughs> ilerle.
Devamı gelir.
Aynen öyle inşallah.
Evet. Evet. Peki üniversitedeki en gariban anın desem. En gariban hissettiğin.
Ya şöyle öğrenciliğin zaten çoğu an <laughs> garibanlık gibi.
Biz garibanız evet.
Evet öyle.
Her dönem.
Birçok anım vardır tabii ki ama şunu unutamıyorum garibanlık olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ailemle ilk buraya geldiğim zaman işte beni buraya getirdikleri zaman Yurda gitmiştim.
Hı hı.
O zamanki yurt da böyle büyük bir yurt değildi. Belki böyle bir yurtta olsaydım o kadar etkilenmezdim.
Hı hı. Hı hı.
Yurt çok küçüktü. Çok ara sokaklarda bir yerde.
Hı hı.
Ben işte yurda geldiğimde elime battaniye verilmişti. İşte yastık verilmişti. Şuraya çık denmişti bana. Hiç ilgilenilmemişti.
Hı hı.
Hani ben de biraz evet çok şaşırmıştım ve çok kötü hissetmiştim kendimi.
Hepimiz aynı şeyleri yaşadık, evet.
İşte yurtlar küçüktü, o da küçüktü. Şöyle böyle. Beklentimi karşılamamıştı açıkçası.
Hı hı.
O an işte böyle bir baygınlık geçiriyor gibi falan olmuştum. O sıra kendimi çok kötü hissetmiştim.
Hı hı. Bir de sen küçüktün yani.
Evet, ben geldiğimde 17 yaşındaydım.
Evet. Hı hı.
Bayağı küçüktüm. O yüzden de çok etkilenmiş olabilirim. Şu an anlatıyorum. Çok mantıksız geliyor bana tabii ki de yaptığım ama o zaman çok haklı bir isyandı.
Evet. Bir de o an gerçekten hani işte farklı bir şehir, farklı bir şehirdesin. Hani ailenden uzaktasın, ayrılıyorsun. O an çok kötü hissediyorsun. Böyle sanki böyle çok hüzünlü bir an.
Yapayalnız.
Aynen yapayalnız hissediyorsun. Ama şey yani yapayalnız hissediyorsun. Ama bir yandan da şu an biz bunu gülerek konuşuyoruz yani.
Evet.
Hani bunu da seviyorum. Hayatın bize böyle bir şey yapması da benim hoşuma gidiyor yani. Peki üniversite döneminde aile dedik. Hiç ailene yalan söyledin mi diye sorsam.
Ya elbette söylemişimdir küçük yalanlar ama her zaman şunun bilincindeyim ben. Hani nerede olursam olayım bunu ailem bilsin.
Hı hı.
Çünkü hani Allah korusun yani başımıza ne gelebileceğini hiç kimse bilemez.
Hı hı.
Hani demesin ki birisi ya da babam annem Allah korusun. Hani işte benim kızım orada değildi ki diyemesin diye ben her zaman nerede olduğumu söylerim ama her zaman <laughs> ne yaptığımı söylemem.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Bunu söyleyeyim. Öyle yani elbette yalan konuştuğum olmuştur.
Bir de şey bu para muhabbeti.
Ha evet şöyle mesela sorarlar ya işte büyüklerimiz param var mı bugün falan diye. Ben olsa da olmasa da hep hayır derim, yok derim.
Hayır. Bizim hiç paramız olmaz yani.
Aynen.
Öğrencinin parası olmaz. Sorulmamalı ya bence bu soru.
Aynen öyle. Bence de sorulmamalı gerçekten. Evet sorulmamalı.
Evet ve dışarıda okuyoruz ama bizim her zaman paraya ihtiyacımız vardır.
Paraya ihtiyacımız vardır.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Peki şimdi yıllar sonra üniversite öğrenciliğine ilgili anlatacak tek bir tane anın olsa ne anlatırdın? Hani böyle aklına gelen tek bir anı anlatma hakkı var. İyi düşün.
Ya böyle çok aslında aktif bir insanım. Çok hiperaktifim.
Hı hı.
Ama böyle söyleyince bir an. Ya aslında bir an değil de bir dönem geldi aklıma. Şöyle bahsedeyim.
Hı hı.
Üniversiteye ilk geldiğim zaman hayatımın ilk vizesine gireceğim. İşte birinci sınıftayım, birinci dönemdeyiz.
Hı hı.
Millet Kıraathanesi diye bir şey keşfettik biz arkadaşlarımızla. Bunun içerisinde sen de varsın tabii.
Hı hı. Evet. Hı hı. Millet Kıraathanesi'ni bilmeyenlere şöyle açıklanırım.
Evet.
İşte Akyazı sahilinde kütüphanenin alt katında sınırsız çay ve belli saatlerde kekin verildiği ve çalışma alanı olduğu bir bölüm alan.
Kek. Evet. Orada biz işte orayı keşfediyoruz arkadaşlarımızla ve gündüz saatlerinde uyuyoruz.
Hı hı.
İşte akşam uyanıyoruz 6-7 gibi.
Hı hı.
İşte 8'de Millet Kıraathanesi'ne gidiyoruz. Bir daha sabah 8'e kadar oradayız.
Hı hı.
Orada zaman geçiriyoruz. Ya tabii ki de burada sadece ders çalışmıyoruz.
Hı hı.
İşte yeri geliyor çay sohbetleri yapıyoruz. İşte Ne bileyim kapıya çıkıp orada sahilde hatırlıyorsunuz belki Survivor Parkı falan vardı.
Evet, evet.
O zaman bir de küçüğüz, bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Evet, evet. Hı hı. Evet, evet.
İşte sürekli o sahilde zaman falan geçiriyorduk. İşte oyunlar oynuyorduk. Bu benim için güzel bir dönemdi. Çok eğlenmiştim. Fakat uyku düzenimi çok bozmuştum.
Hı hı. Benim de aynı şekilde.
Ama hala bundan güzel bahsedebiliyorum. Çok eğlenmiştim.
Ve şu an ben anlattıkça şeye de üzülüyorum. Hani şu an böyle bir şey yapamazmışım gibi. Hani yaşlıymışım gibi hissediyorum.
Evet, evet, evet.
Hani evet, şimdi sorumluluklarımız da var.
Büyümüş gibiyiz aslında.
Atıyorum ben bu dönem yoğun bir KPSS dönemi geçiriyorum. Hani oraya gidip sabaha kadar ders çalışıp eğlenip işte çorbacıya gideyim, işte Survivor Parkı sahilde dans edeyim falan.
Ay evet.
Bunlar çok uzak geliyor. Üzücü ama uzak.
Ya buna enerjimiz yoktan ziyade bir de şu an bu bana bu kadar mantıklı gelmiyor açıkçası. O zaman çok eğleniyordum.
Evet. Hı hı.
Ama şu an bana bu kadar mantıklı gelmiyor.
Hı hı.
Demek ki her yaşın getirdiği güzellikler var. Bize de o yaşımızda o güzel geliyordu.
Evet, evet.
Şu an daha farklı şeyler güzel geliyordur.
Evet, aynen. Kesinlikle ben de aynı şeyi düşünüyorum. Peki unutamadığım bir sınav var mı? Sınav anı. Üniversite olabilir, çocuklukta olabilir.
Ya üniversitede tabii ki de çok fazla zor geçirdiğim sınav olmuştur ama hani hepsini anlatamam burada.
Hı hı.
Ama online sınavları asla unutamıyorum.
Hı hı.
Çünkü yani kim ne söylerse söylesin kimse aman online sınava çalışayım da sınava gireyim diye bir şey yapmamıştır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hani ben de uykuya düşkün bir insanım. Sabah sınavlarımız oluyordu. Hani ben sınava 2-3 dakika kala bilgisayarı açıp yatağın içinde işte notlarım bir yerde falan sınava giriyordum.
Hı hı. Evet.
O anlar çok adrenalinli oluyordum. Onları asla unutamam galiba.
Girebilecek miyim sisteme?
Aynen, açılacak mı?
Bilgisayar açılacak mı? Yetişebilecek miyim?
Nasıl uyuyacağım sınav bittikten sonra?
Bir de orada süre kısıtlı oluyor. Evet, evet, evet.
Evet, aynen öyle.
Ben de birçok öyle anım var gerçekten unutamadığım. Peki, üniversitenin ilk gününü hatırlıyor musun? Bu da bizim son sorumuz olsun. İlk gününü, ilk yurda geliş anını, üniversitenin ilk gününü.
Okula Ay yurda geliş anımı zaten diğer soruda anlattım.
Hı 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 hı.
İlk okula geliş anımı anlatayım.
Hı hı.
İlk okula geldiğim zaman hani şey oldu. İşte kapıda giriş var ya.
Hı hı.
Dedim ki hani nereden gireceğim falan diyorum. Bir şey okutuyorlar insanlar.
Hı hı.
Birinci sınıfım daha kartım falan yok. İşte güvenlikçi ablaya işte abla ben nasıl gireceğim <laughs> falan filan oldum. İşte bana anlattı.
Hı hı.
Ben gittim kartım falan aldım.
Hı hı.
Çok yalnızdım ve kendimi çok savunmasız hissediyordum.
Evet, evet. Hı hı.
Ya aslında öyle bir şey söz konusu değil şu an. Birinci sınıf birisini görsem şu an belki de bunları yaşamaz.
Evet.
Yaşadığını görmem ama o sıra ben o şekildeydim. Hatırlıyorum yani o anımı. Savunmasız hissediyordum kendimi.
Ben de öyleydim ya. Yani
Sadece savunmasız. Korku, tedirginlik falan yoktu. Sadece savunmasızdım.
evet, bir de şöyle hani Türkiye'nin bir sürü yerinden gelmiş bir sürü insan, hiçbirini tanımıyorsun. Bir de şöyle hani insan bir gün eve döner, hani bir okula gidersin eve dönersin. Şimdi ev bizim yurdumuz.
Hı hı.
Yurda gittiğimizde de hiç bilmediğin insanlarla uyuyorsun. Hani şey olmuştum ben. Ya bunlar kim ya? Hani ben tanımıyorum. Hani neden beraber uyuyoruz aynı odada?
Evet. Ben burada ne yapıyorum? <laughs> Ben burada ne yapıyorum?
Evet, evet, hep bunu sorgulamıştım ben de üniversitenin ilk günlerinde.
Ama şöyle söyleyeyim. Asla hiçbir zaman hani evden uzaktayım diye üzülmemiştim.
Hı hı,
Her anın tadını çıkartmaya bakmıştım.
hı hı,
Ya zaten böyle düşüne düşüne de bunu atlattım. Ben çok 2 hafta kadar kısa bir süre sürmüştü. Seninki de öyleydi hatırlıyorum.
evet. Hı hı, hı hı.
Çok uzun bir süre değildi bu. Onun dışında her şey çok güzeldi.
Yani ben ilk geldiğim zaman işte sen mesela denizin nerede olduğunu bulamadın. Ben yanımdaki marketi bulamıyorum.
Evet, evet.
Her yerine navigasyonla gidiyorum.
Şimdi yani Ordu'nun yerlisi gibi ne nerede falan ve soru sorduklarında da çok hoşuma gidiyor tarif etmek, adres vermek.
Aynen ve bu benim aynen aynen. Artık şey işte memleketteyken bana diyorlar ki ordunun insanı nasıl? Ben ordunun insanı hakkında bilgi veriyorum. İşte ordunun tarihi yapısıyla alakalı bilgi veriyorum.
Evet. <laughs> Evet.
Hani aslında diyorum ki benim memleketim orası olmuş. Ben orada daha çok, değil mi?
Ben de böyle hissediyorum.
Öyle olduk yani biraz.
Yani Kayseri'de yani tamam yıllarım geçti ama sanki buralıymışım gibi hissediyorum.
Evet.
Havalı hissediyorum yani.
Aynen öyle, evet.
Evet, çok teşekkür ederim. Sorularımız bu kadardı. Ben sohbetinden çok keyif aldım. Umarım sen de ve sevgili dinleyicilerimiz de çok keyif almıştır.
Teşekkür ederim. Ben de çok keyif aldım.
Heyecanın geçti diye düşünüyorum.
Geçti. Çok iyiyim şu an. İkincisini bile yapabilirim <laughs> seninle bu yayının.
Tamam. Bir düşünelim bakalım. Biz seni sevdik mi diyormuşuz.
Tamam. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Kampüs sohbetlerinin sonuna geldik. Arka planda bana destek olan Caner Hocama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.